Küresel Ulaştırma Koridorları Forumu iki bin yirmi beş Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla İstanbul'da devam ediyor. yirmi dört muhabiri Deniz Zeybek ve konuğuysa o forumdan, oturum, oturumdan yansıyanları bizimle paylaşacak.
Dünyada ticaretin etkin ve verimli bir şekilde yapılabilmesi için ulaştırma koridorlarına ihtiyaç duyuluyor ki Türkiye'de bu anlamda çok önemli çalışmalar içerisinde bulunuyor. Bugün önemli bir forum başladı. İstanbul Kongre Merkezi'nde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katıldı ki bu Uluslararası Küresel Ulaştırma Koridorları Forumu iki bin yirmi beş yirmi dokuz Haziran'a kadar da devam edecek ve farklı farklı oturumlarda çok önemli konular ele alınacak. Şimdi bu foruma dair detayları özellikle merak ettiğim sorular var. Yayın konuğumuz Yönetim Kurulu Başkanı Fatih Erdoğan'dan alacağım. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Efendim ulaştırma koridorlarıyla başlayalım. Türkiye'ye bunların ulaştırma koridorlarının ne gibi bir faydası, yararı var?
Şimdi malumunuz son dönemlerde iyice öne çıkan başlıklar hep ulaştırma koridorları. Çünkü dünya üzerindeki jeopolitik bütün gelişmelerin ve bütün mücadelelerin aslında kaynağında ulaştırma koridorlarına hakim olma gayreti yatıyor. Aslında kavgalar ulaştırma koridorları üzerine yapılıyor diyebiliriz. Tabii ki ülkeler ekonomilerini korumak ve ekonomilerinin uluslararası ticaretlerinin sağlıklı bir şekilde işlemesini sağlamak için lojistik projeler geliştirmek zorundalar. Bu anlamda baktığınızda dünyanın bütün büyük ekonomilerinin çok önemli ulaştırma projeleri, lojistik projeleri olduğunu ve bunlarla büyüdüklerini biliyoruz. Tarih boyunca bu böyle olmuştur. En son işte son dönemin en büyük projelerinden bir tanesi olarak Çin'in Kuşak Yol Projesi malum inisiyatifi açıklandığından beri, iki bin on üç yılından beri bu anlamda bütün dengeler bir daha bir değişmiş oldu ve şu anda geldiğimiz aşamada bu yeni oluşan birçok mücadele alanından kaynaklı, savaşlar, çatışmalarda, kuzeyde yaşanan Rusya-Ukrayna savaşı, aşağıda yaşanan çatışmalardan kaynaklı Türkiye'nin de kendi uluslararası ticaretini korumak, kendi ekonomisini garanti altına almak ve ihracatını ve ithalatını sağlıklı bir şekilde işler hale getirebilmek için aynı zamanda da önemli bir transit koridor haline gelebilmesi için bu koridorlar üzerinde yeni projeler geliştirmesi ve bu koridorları sahiplenmesi gerekiyordu. Bu anlamda bugün yapılan bu forum, Uluslararası Koridorlar Forumu bence çok önemli. Biz de Pasifik Holding olarak bu forumun ana sponsoru olmayı bu yüzden istedik.
Efendim son sorum da şu olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bahsetti. Orta koridor kavramına değindi. Ne demek? Çok kısaca sizden de alalım. Bir de Türkiye bunun neresinde? Yapılan anlaşmalar var mı? Neler?
Orta koridor en eski Avrupa-Asya koridoru aslında. En eski bin beş yüzlü yılların öncesine kadar İpek Yolu olarak geçiyordu. Şimdi bu bugün ise bu koridor Demir İpek Yolu diye anılıyor aynı zamanda. Tabii ki bu koridorun Çin'in Kuşak Yol projesiyle e, entegrasyonunu da önemsiyoruz. Çin'in bu projeye, bu orta koridora önemli ölçüde destek vermesi çok kritikti orta koridorun gelişmesi açısından. E, biz bu anlamda son özellikle son bir yıldır Çin tarafında çok önemli girişimler yaptık. Çünkü bu kara koridorlarında e, yük akışı Çin'le Avrupa arasında ağırlıklı oluyor. Tabii ki Türkiye'ye, Orta Asya'ya, bu bölgelere hem Çin'den hem Avrupa'dan buralara da akış var. Türkiye'den de buralara akış var. Ya yol oluştuktan, koridor oluştuktan sonra bütün ekonomiler birbirleriyle bu alışverişi yapıyorlar. Ama en önemli aktörler burada bir tarafta Avrupa, bir tarafta Çin. Ama bunların ortasında, merkezinde bu koridoru aktive edecek, kapasitesini büyütecek ve kuzeydeki Rusya üzerinden akan kuzey koridoruna e, onun gibi büyük bir koridor haline gelmesini sağlayacak olan ülke Türkiye. Biz bunu e, Türkiye olmadan orta koridor olmaz söylemini uzun zamandır Çinli muhataplarımıza anlatıyoruz ve bunu artık kabullenmiş ve bu konuya destek e, verme noktasında mutabık kalınmış durumda. Aynı şekilde geçen ay Çin'deydik. Bu hafta Kazakistan'daydık. Bakanlığımızın yetkilileriyle de yaptık bu görüşmeleri. Bu anlamda onlar da bu projemize gereken desteği veriyorlar ve orta koridorun ana oyuncusu Türkiye. Burada belki lokomotif aktör de Pasifik Eurasia şirketimiz, bizim lojistik şirketimiz olacak diyebilirim.
Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Forumda ülkemize hayırlı olsun. Çok sağ olun. Fatih Erdoğan detayları paylaştı bizimle. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Türkiye'nin ulaşım anlamındaki öncü vizyonuyla ilgili de çok önemli açıklamalarda bulunmuştu. Kalkınma yoluna yine değindi. Bu forumun bir kez daha hatırlatalım. yirmi dokuz Haziran'a kadar farklı oturumlarla devam edecek ve Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın himayelerinde gerçekleştiriliyor diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.